Herkese merhaba. Serinin bu videosuna hoş geldiniz. Bugün 26 Nisan Pazar. Bugünkü videomda meyve fidanlarımın durumunu kontrol edeceğim. 25 Mart'ta gülleci bulamacı uygulaması yapmıştım meyve fidanlarıma. Bugün bir küçük bir tur yapıp meyve fidanlarımın durumunu kontrol edeceğim. Ve sonrasında gerekiyorsa bir uygulama yapacağım. Evet, her zaman olduğu gibi nardan başlayalım. Nar fidanımın durumu gayet güzel gözüküyor. Gövdesi hala yakından baktığımda gri gördüğünüz gibi. Yani bu gülleci bulamacı duruyor demek. Üzerinde de yürüyen bir canlı görmüyorum. Şu anda yavaş yavaş yapraklarını büyütüyor. Burada mandalina var. Evet, mandalina yavaş yavaş çiçek açmaya yeltenmiş durumda. Gördüğünüz gibi. Üzerinde gülleci bulamacının kalıntıları var. Ve yaprakları geçen seneye göre çok daha sağlıklı duruyor. İnşallah bu sene güzel bir şekilde mandalinadan ürün alacağım. Yavaş yavaş tutunuyor. Biraz da zayıftı ve ben bu sene gövdelerini korumak için bir önlem almadım. Yani bir naylonla falan örtmedim. Ama yine de gayet sağlıklı duruyor. Burada limonum var. Limonum zor tutunmuştu. Yani zor tutunuyordu diyeyim. Hatta ben yavaş yavaş çöker ölür diye düşünüyordum ama hem çiçek açmaya başlıyor hem de yeni sürgünler veriyor. Yani şu yapraklar hastalıklı ve bozuk yapraklar yavaş yavaş değişecek gibi görüyorum. Ve şu anda da yeni oluşanlar gayet güzel. Burada portakalım var. Portakalda gördüğünüz gibi o da çiçek açmaya başlıyor yavaş yavaş yeni sürgünlerle birlikte. Şu anda yaprakları da eskiye göre biraz daha sağlıklı duruyor. Güzel. Şu anda bunlar çok güzel. Evet, öbür tarafa geçelim. Bu arada ortalığın dağınıklığının kusuruna bakmayın. Yavaş yavaş toplayacağız buraları. Bu arada incirimin de sarmaşıklarını temizlemiştim. O da yeni yeni açmaya başladı. Bir siyah bir de beyaz incirim var ve ikisinin de tadı birbirinden güzel. Evet, burada elma var. Ve elmam çok güzel. Maşallah diyorum, nazar değmesin. Hem çiçek açmış, yapraklarına bakıyorum. Yakından yaprakları da gayet güzel. Çok iyi. Evet. Burada dikilmeyi bekleyen biberlerim var. Sıcaklıklar 10 dereceyi gece geçmek üzere. Yani yarın öbürsü gün bunları bahçeye alacağım inşallah. Evet, burada da kiraz var. Yani geçen sene bunun yaprakları büzüşük büzüşük hiçbir şey gözükmüyordu. Çok şükür bu sene hem toparlandılar hem de üzerlerinde kirazlar bile oluşmaya başlamış.
Evet, domatesleri öldürdükten sonra burada da yeniden ektiğim tohumlarım var. Bir yanda salatalıklar, marul ve marullarla birlikte kavun, karpuz ve domatesler. İnşallah bunları olmalarını sağlayacağız. Evet, evin önüne geçelim. Bu arada zeytin ağacının yaprakları da gayet güzel duruyor. Yani şu anda bir zararlı yok gibi. Yeni sürgünler oluşmaya başlamış. Hatta şöyle çok yakından bakarsanız yavaş yavaş da çiçek açmaya başlayacaklar. Buna bir şey yapmaya gerek yok herhalde. Bekleyeceğiz biraz. Aslında zamanım olmadı. Normalde benim evin altında yaklaşık bir 80 ağaç kadar zeytinim var. Zeytinin gövdesine kireçle birlikte bakır sülfat çözeltisi, kireçle bakır sülfat karıştırılıp sürüldüğünde çok koruyucu bir etkisi oluyor ama onu yapamadım açıkçası. Pek bir zamanım olmadı. Burada kızılcığım var. Geçen sene bunun da yaprakları çok yamuk yumuktu ama bu sene çok sağlıklı duruyorlar şimdilik. Çok şükür, maşallah diyeyim. Ve üzerleri hem çiçek açmış hem de kızılcıklar tutunmaya bile başlamışlar. Bu sene bayağı bir kızılcık olacak gibi inşallah. Evet, burada hünnap var. Hünnap da yeni yeni çiçek açıyor. Şu anda pek bir sorun yok gibi. Burada kayısı var. Kayısının yaprakları biraz büzüşmüştü. Susuz kaldı herhalde. Sulama yaptım ve şu anda her şey güzel gözüküyor çok şükür. Burada da lahanalarım var. Hatırlarsınız belki. Yol boyuna lahanalarım var. Tohuma kalktılar. Ben de tohumlarını almak için beklettim. Şu anda yavaş yavaş çiçekler açtı. Arılar üstünde dolanıyor ama bir bölgede gördüğünüz gibi bayağı bir bit herhalde bu. Bir hastalık zararlı kaplamış burayı. Yakından çekeyim iyice. Gördüğünüz gibi bayağı bit var. Normalde şunların içlerinde tohum biriktirip iyice kuruduktan sonra da buradaki tohumları alacağız aslında ama şu an bunlar nasıl olacak bilmiyorum. Ama bunlara bir gülleci bulamacı uygulayacağım ve biraz da üzerlerine kül serpeceğim biraz sonra, bakalım nasıl olacak. Evet, burada da erik var. Eriğin geçen sene de yaprakları böyleydi. Büzüşük büzüşük. Yani burada bir hastalık olduğu garanti. Bu hastalıkla mücadele edeceğim. Ama ne kadar olsa da bu arada meyveleri var. Güzel. Bu Japon eriği dedikleri büyük bir kırmızı ve çok tatlı olan bir erik var. Bunun cinsi böyle. Geçen sene 4-5 tane eriği olmuştu. Çok güzeldi. Bakalım bu sene nasıl olacak. Bununla mücadele etmek için ne yapacağım? Gülleci bulamacı sıkacağım önce bugün.
Sonra biraz bekleyeceğim. Eğer hala geçmezse bu sefer sodyum karbonat uygulaması yapacağım direkt yapraklara. Devam edeyim şu sıraya. Bu arada şunu göstereyim size. Burası normalde benim bahçemin bittiği yer. Buraya komşumla beraber bir bordür döşedik. Aşağı bahçeden ayırdık. Şuraya da elde kalan artan taşları döşedim ve arasını kendimce hazırladığım bir kompost gübreyle serdim. Normalde bunun içerisinde hayvan gübreleri var. Karışmış durumda. Talaş var. Biraz da kül var. Bu karışımı üstünü örtmüş bir şekilde bekledim ve ondan sonra kova kova getirdim. Buraya boydan boya serdim. Ve şimdi burayı sonrasında burayı çapalayacağım ve buraya yeşillikleri ekeceğim. Yani tere, roka, maydanoz, nane, onların hepsini buraya alacağım. Kasaların üstünü bu anlamda boş bırakacağım. Burada armut fidanım var. Bu da güzel. Geçen sene bunun meyvesi olmamıştı. Ama bu sene bir iki çiçek var. Bakalım olacak mı? İnşallah olur. Yaprakları ve kendi gayet sağlıklı duruyor şimdilik. Çok şükür. Burada şeftali var. Şeftaliden geçen sene birkaç tane şeftali aldım. 7-8 tane. Tadı da çok güzeldi. Bu sene de yeni çiçekleri, hatta şeftalileri var. Ama yine yapraklarda böyle büzüşmeler başlamış. Aynı uygulamayı buna da yapacağım. Çok yoğun değil, birkaç yaprakta var ama yine de ben yine de gülleci bulamacını buna uygulayacağım. Burada ikinci şeftalim var. Bu da aynı şekilde. Buna da aynı uygulamayı yapacağım. Evet, bu da elma. Elma ağacım ve yaprakları şu an için çok şükür güzel ve sağlıklı duruyorlar. Çiçek açmış. Bundan geçen sene elma vermemişti. Bu sene bekliyoruz. Nasıl bir elma olduğunu da merak ediyorum. Bakalım. İki tane hurma var. Bunlardan bir tanesi bu. Daha biraz zayıf. Yeni uyanıyor. Bu hurma biraz daha önce uyandı. Ve şu anda yakından baktığımda da yaprakları falan çok güzel ve sağlıklı duruyor. İnşallah bu sağlıklı durumu sürdürebiliriz. Burada dut ağacım var. Kara dut bu. Bu da geçen sene çok güzel dut verdi. Kase kase dut topladım şu kadarcık duttan. Bu sene bakalım nasıl yapacak. Bunun da şu an yapraklarıyla beraber meyveleri olgunlaşıyor ve gayet sağlıklı gözüküyorlar. Evet, aşağıda incir ağacım var. Sağlıklı duruyor. Yabani bir kendiliğinden olan incir. Şu aşağıda vişne ve bir tane daha kayısı var. Onlara da bir göz atacağım.
Evet, bu kayısım da gayet güzel duruyor şu anda. Sanki biraz susuz kalmış gibi gözüküyor. Akşam biraz su vereceğim. Ve bu da vişne. Geçen sene bu da hiç meyve vermemişti. Bu sene sanki verecek gibi bayağı çiçek açmış ve oluşmaya başlamışlar. Hiç budama falan yapmadım bu arada ben bu sene fidanlara. Olabildiği kadar kendisi genişlesin, büyüsün, tutunsun, hem kök salsın. Ondan sonrasında da budama kısmına geçeceğim. Yani bu sene budama yapmadan fidanlar ne olursa, nasıl olursa olsun diye bekliyorum. Evet, fidanların durumu burada gördüğünüz gibi erikte ve şeftalide biraz sorun var. Eriğin sorunu biraz fazlaca. Bir de lahanalarda şu gördüğünüz var. Gördüğünüz. Bunlardan kurtulmaya çalışacağım ve denemeyi sizlerle paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak. Hemen şimdi gülleci bulamacım hazırdı. Onu doldurup uygulamaya geçelim. Daha önce hazırladığım gülleci bulamacı vardı. Buna su ekleyerek iyice seyrelteceğim ve uygulamayı bu şekilde yapacağım. Evet, yine nardan başlayarak şöyle hafif hafif dallarına, yapraklarına bu sefer seyreltik bir versiyonda sıkıyorum. Evet, başladık. Bu mandalinaydı. Mandalinaya bir tur sıktım. Bu arada bu tarz bir püskürtücü kullandığınızda ucu çok çabuk tıkanıyor ve ben bununla boğuşmaktan artık yoruldum açıkçası. İyi bir püskürtücü öneriniz varsa, ilaçlama öneriniz varsa mutlaka yorumlardan yazın, bekliyorum.
Evet, burada gördüğünüz bitler geçen sene de narı sarmıştı. Ondan kurtulmuştum bu şekilde. Bakalım şimdi nasıl olacak. Üzerine de birazcık kül serpiyorum. Burada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda fidanlarımızı kontrol ettik ve bir ay sonra tekrardan gülleci bulamacı uygulaması yaptım. Şeftali ve erik yapraklarında sorun vardı. Bunlara uygulama yaptık. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Gözlemlemeye devam edeceğim. Bu arada lahanaların da tohuma kaçan yapraklarına bayağı bit olmuştu. Onlara da uygulama yaptım. Hem gülleci bulamacı hem de kül serptim. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Sonuçları size paylaşmaya devam edeceğim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Serinin sonraki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.